Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Madad ya Resulallah, madad ya Sadat, ashab Resulullah, madad ya Resul, Destur ve la şamla fazla hasan Muhammed al-Hakkani medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize yol gösteren, her şey iyiliği öğreten odur. Bu Ramazan adabını, usulünü da en güzel farzını, sünnetini, hepsini Peygamber Efendimiz bize tarif etmiş. Bu güzel şeylerden birisi de sahurdur. Sahur yapmak bereket diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bu ümmete mahsustur Peygamber Efendimizin. Daha önceki ümmetler oruç tutardı. Akşam oldu mu orucunu iftar yapar, niyet eder. İkinci gün yine akşama kadar. Başka yoktu. Bize Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin hürmetine bize bu ikramı vermiş. Onun da sabaha kadar, yani sabah ezanına kadar, imsak vaktine kadar yiyip içebiliyorsun. Ama yatsıdan sonra teravih kıldıktan sonra ondan sonra yatıp sahura kalkıp da bir şeyler yemek sünnettir, o bereket olur. Velev şerbet ma diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir damla su içsen bile sahur niyetine o da bereket olur sana. Yani. Çoğu insan şimdi geç yatıyor diyor. Geç yatıp da yiyip de yatıyoruz ki acıkmayalım diye. Gene daha beter acıkırsın o vakit. O mühim değil de mühim olan sen normal ye şey yap, sahura bir şey yemeyeceksen sen zaten kalkıp da biraz teheccüd kıl, onu, bir su iç, onu teheccüd kıl, ta şey yapana kadar sabah namazı olmuş olur. Namazı da kılıp yatarsın. Yok, onu da yapmayacaksın. Yine bir kalkıp bir damla bir bardak su iç. Sahur niyetine, o da sana hem Peygamber Efendimizin emri yerine gelmiş olur. Hem sana fayda olur, sıhhat olur, bereket olur. Hem rızkına bereket olur, hem sıhhat afiyetine, ömrüne bereket olur. Yani bu bereket dediğimiz sır Allah Azze ve Celle'nin bir sırlarındandır. Çünkü bereketsiz olunca ne kadar toplasa, ne kadar yapsa bir şey elinde kalmaz. En bereketsiz şey de haram maldır. Haram görüyoruz, milleti kandırıyor, ediyorlar. Bir halbuki وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ Allah Azze ve Celle buyuruyor. Kendi kendilerini kandırıyorlar demektir. Kendilerini kandırıyorlar ki bunda o kadar hem rezilliğe maruz kalıyorlar ki bu adam sahtekar, bu adam hırsız, bu adam yalancı diye. Bir de aldığı parada ya kazandığı şeyde bir bereket olmuyor. Bir anda elinden gidiyor. Onun hem sıhhatı da gidiyor, kendi de gidiyor. Allah muhafaza etsin. Onun için bereket nerede bereket duyarsanız onu istemek lazım, onu talip olmak lazım. Sahurda o bereketlerden birisidir. Peygamber Efendimizin bize fazla eziyet olmasın diye su bile içseniz sahur niyetine bereket olur inşallah. Allah kabul etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.